Merhabalar, bugün yine sizlerle çok önemli bir konuyu konuşuyor olacağız. Bugün sizlerle bir sınavı başarılı bir şekilde geçirmenin sırrını ele alıyor olacağız ve birkaç tane benim altın kuralımı ele alarak bunu yapıyor olacağız. Neden bu konuyu konuşacağız? Çünkü sınavlar her yerde. Okul başvurusunda, K P S S'de, iş başvurusunda, aşağı yukarı hayatımızın her safhasında bir sınav vardır. Ama sınavlarla baş etmek zordur. Ve zaten bugünkü konunun en merkezinde de bu. Sınavlara baş etmek, bir sınavı başarılı bir şekilde geçirmek ya da başarılı geçirememe korkusunu geride bırakabilmek adına neler yapılabilir? Bunları bugün konuşuyor olacağız. Şimdi düşününüz, bir sınava bazen hazırlanırsınız ama maalesef o sınavı başarıyla geçiremezsiniz. Ya da olmayacak korkusu sizi sarar ve bu sebepten dolayı mesela donar kalırsınız. Tek değilsiniz. Bu sadece ulusal bir konuda değil, uluslararası bir konu, uluslararası sahnede, e, sınavları başarılı geçirememe ya da en azından bu korkuya bürünmüş olma çok büyük bir şikayet konusu ve, e, bugünkü konumuzun merkezinde de tam olarak bu var. Şimdi neden başarısız oluruz? Dilerseniz en temelinde bunu ele alalım. Şimdi sınavlar ancak kısmi olarak zekamızla ve çalışmamızla alakalı. Tabii ki çalışmak, zekamız, bunlar çok önemli unsurlar. Ama kesinlikle ve kesinlikle sınav başarısı birebir çalışmanızla ve zekanızla orantılı, alakalı değildir. Çok daha fazla ek olarak faktörler vardır ki bunları konuşmamız gerekiyor. E çünkü yani bunları ele almadığınız takdirde, bunların farkına varmadığınız takdirde bu sefer sınav kötü geçer. Dersiniz ki ya ben çalışmıştım, ya ben zeki birisiyim, testlerde bunlar çıkıyor. Peki ben bu sınavı neden başarılı bir şekilde atlatamıyorum? Sebebi de bu bahsettiğim belki göz önünde bulundurmadığınız farklı faktörler. Dilerseniz direkt konumuzun merkezine, temeline atlayalım. Şimdi en temelde isterseniz bir klişemizle başlayalım. Dediğim gibi herkesin de bildiği önemli olan fakat daha fazlasını da göz ardı etmememiz gereken konulardan bir tanesi. Klişemiz şöyledir. Her sınavın temelinde elbette bilgi ve çalışma vardır. Bunun da maalesef alternatifi yoktur. Bilgiyi edinmeniz lazım ve bilgiyi edinmeniz tabii ki ve tabii ki çalışma gerektirir. Bunun ancak tek bir alternatifi vardır. O da tabii ki kopya çekmek, hile yapmak vesaire. Ama etik olmadığı için ve sürdürülebilir de olmadığından dolayı bunu ben açıkçası pek teşvik etmiyorum, tasvip de etmiyorum. Size de tavsiye de etmiyorum. Şimdi e, bilgi önemli dedik, çalışma önemli dedik, zeka önemli. Fakat başlı başına yeterli değil. Dediğim gibi, videonun başında dediğim gibi ve daima altını da çizmeye devam edeceğim üzere sadece bilgi, çalışma, zeka önemli değil. Çok daha fazla şey önemli. Şimdi önemli olanların en temelinde birinci sizlerle ele almak istediğim şey şu. Bir sınava girmeden önce Ki grubumuz var. Bir de sınava girdiğiniz andan itibaren bir grup var. Bu iki grubu yönetebilmemiz gerekiyor. Ancak bu iki grubu, yani sınavdan önceki hazırlıkları ve sınava girdiğiniz andan itibaren yapmanız gereken, göz önünde bulundurmanız gereken şeyleri ancak bu iki grup olayı size paylaşacağım altın listeyi iyi yönetirseniz başarılı bir sınavı rahat bir şekilde e, geride bırakırsınız. Şimdi birinci grup içerisinde en temelinde sizlere paylaşmak istediğim şey şu. Bir sınava girmeden önce ilk önce bir vücudunuzu hazırlayacaksınız. Şimdi kulağa komik gelebilir ama demek istediğim şey aslında çok basit. Sınava girmeden önce iyi bir uyku almak çok önemli. İyi besin yine çok önemli. Sınav esnasında aslında besininizi, su içmenizi, yemek yemenizi devam ettirmeniz çok önemli. Neden? Uyku ve besin çünkü odaklanmanız ile alakalı, hafızanızın yerli yerinde olması, çalıştıklarınızı tekrar geri getirebilmeniz bağlamında çok önemli. Ve tabii ki enerjiniz daima istediğiniz noktada olması açısından çok önemli. İkinci olarak göz önünde bulundurmanız gereken önemli olan şeylerden bir tanesi ki etkileyemediğiniz şeyleri büsbütün kenara bırakmanız, düşünmemeniz. Çünkü bu boşu boşuna zihninizi meşgul edecektir, beyin kapasitenizi engelleyecektir, sınırlayacaktır, meşgul edecektir kafanızı. Kontrol edebildiğiniz şeylere odaklanın. Kontrol edemediğiniz herhangi bir şeyi kesinlikle ve kesinlikle sınavdan önce ve tabii ki sınav esnasında unutmaya bakınız. Ya olmazsa, ya zor gelirse, başarısız olursam, ailem, eş, dost vesaire bu gibi düşünceler ancak ve ancak sınavdan sonra size bir önem, bir fayda arz edecek. Ancak ondan sonra çünkü skorunuzu bileceksiniz ve size olan etkisini bileceksiniz. Öyleyse eğer öncesinde ve sınav esnasında bunlara düşünmenin kime ne faydası var? Hiçbir faydası yok. Ancak pek çok zararı var. Çünkü sizi paniğe sokabilir, sürükleyebilir, bildiklerinizi unutturabilir ve bunu da tabii ki istemediğinizden dolayı e, yani tek yapabileceğiniz şey elinizden geleni yapmanız, sonrasında tabii ki hayırlısı olsun demeniz. Üçüncü olarak dikkat etmeniz gereken önemli olan şey tabii ki zihninizi en iyi şekilde hazırlamanız ve zihninizi de en iyi şekilde diri tutmanız. Şimdi bundan kastım nedir eğer derseniz eğer, bu belki de en önemli konulardan bir tanesi. En temelinde sınava hazırlanırken ama sınav esnasında tabii ki sakin olmanız gerekir. Sakin olmamak bildiklerinizi size unutturur. Sakin olmazsanız, panik yaparsanız bu sefer bildiklerinizi unutmanızla birlikte performansınızın altında kalacaksınızdır. Çalışmışsınızdır, biliyorsunuzdur ama sınavda kağıda dökemeyeceksinizdir. Bu en büyük tehlikelerden bir tanesi ve sizi de en çok üzecek şeylerden bir tanesi. Bu sebepten dolayı sınav esnasında sakin olmaya bakınız. Sınavların çok büyük bir kısmı arkadaşlar psikolojik, yani beyinde bitiyor. Biliyorsanız, çalışmışsanız ondan sonraki kısım Beyninizi, kendinizi, psikolojinizi kontrol edebilmek ile alakalı. Nefes alın, verin. Tabii ki hayatı idame ettirmek için bu önemli ama yani buradaki kastım tabii ki bunu sakin bir şekilde yapınız. Nefes alıp vermenizi kontrol ediniz. Paniğe kapılmayınız ve böylece sakinleşmenizi, nefes alıp vermenizi kontrol etme üzerinden yapınız. Mola veriniz sınav esnasında. Bir durunuz, bir etrafınıza bakınız, neler oluyor. Eğer etrafınıza bakmak kopya çekme yerine girecekse o zaman şöyle bir kaleminizi koyunuz ve önünüze en azından bakınız ya da kağıda bakınız, tavana bakınız, bir şeyler düşününüz. Bir mola veriniz ki kendinizi toparlayabilirsiniz. Enerjiniz yerine gelsin ve tekrar odaklanabilirsiniz. Ve e, önemli olan şeylerden bir tanesi de hareket etmek. Hareket yaptığınız takdirde e, önemli, hani sınav esnasında hani uzun zaman eğer bir noktada oturacaksanız işte beliniz hareketi vardır, işte boynunuzun hareketleri vardır, omuz hareketleri vardır vesaire. Bu hareketleri yaparak bu sefer esnersiniz, bu sefer rahatlarsınız ve bununla birlikte zihninizde sınav esnasında bu molalar esnasında bu hareketleri yaparak tabii ki e, e, yerinde tutarsınız, iyi noktada tutarsınız. Zihninizde bu şekilde e, en üst e, seviyede tutmanızla birlikte sınavınızı daha iyi geçirebilmeniz e, tabii ki olağan olacaktır. Şimdi e, bu ilk üç konudan sonra yani vücudunuzu e, hazırlamak, e, etkileyemediğiniz şeylere odaklanmamak, kenara bırakmak ve zihninizi hazırlamak ve zinde tutmak. Bunlardan sonra aslında bir grup e, altın kurallar geliyor ki bunlar biraz da sınav esnasında çok önemli ve sınavla alakalı aslında önemli olan konular bunlar. Şimdi dördüncü olarak yani sizlere şimdi bahsediyor olacağım şey sınavı iyi bir şekilde anlamanız. Yani bu karşıma gelen sınav çözmem gereken şey nasıl bir şeydir yani? Benden neler bekleniyor? Bunun en temelinde sınav türü vardır. Bu sınavın uzunluğu ne kadar? Bu sınav kaç sorudan ibaret? Bunu anladıktan sonra soru türlerine bakarsınız. Ee, soru türleri ezber mi, açık uçlu mu? Ee, buna göre tabii ki hazırlığınızı yapacaksınız. Eğer e, çok seçenekler arasında bir tanesi seçmeniz gerekiyorsa bu farklı bir taktik isteyecektir. Açık uçluysa bu sefer kendinizi yorum yazma e, konusunda e, tabii ki e, eğitmeniz gerekecektir. Ezber ise bir şeyleri ezberleme taktikleri vardır, yöntemleri vardır. Bunun üzerine gitmeniz gerekir. E, tabii ki bunu bir de sınavınızın uzunluğu ve kaç sorudan oluştuğun e, ile hani harmanlarsanız belki bir karma olacaktır. Farklı soru türleri mesela bir arada olacaktır. Uzun bir sınavsa yine bu da daha önceki bahsettiğimiz noktalar e, ile e, bir etkileşimde bulunacak. Tabii ki uzun bir sınav daha fazla e, sakin olmanızı, daha fazla mola vermenizi vesaire gerektirecektir. Falan falan falan.
Üçüncü bu bağlamda bahsetmek istediğim konu bilgi türü ve bu bilgi türünü de iyi kavramanız. Yani bilgi türünden kastım şu: size gelen sorulara hangi alanlardan geliyor olacaktır ve ne kadar alanı kapsıyor? Hangi alanlardan geldiğini anlarsanız, ne kadar alanı kapsadığını anlarsanız ona göre de tabii ki çalışmanızı yaparsınız ve hangi alanları kapsadığını bu sefer daha önceki iki bahsettiğim konuyu, yani soru türleriyle ezber, açık uçlu, yorum ve tabii ki sınav türü, uzunluk, kaç sorudan oluşuyor. Bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman o zaman daha sınava aslında başlamadan ya da sınava başlarken ilk dakikalarında sınavınızı iyi bir şekilde kavrarsınız ve sınavla alakalı en azından bir soru işareti, bir paniğe kapılma, bir anlamamazlık ortada kalmaz. Olur da bu dediğim şeyleri ele aldıktan sonra soru işaretleri hala arda kalırsa o zaman tabii ki bu sefer hocanızı çağırırsınız ve ben bu sınavı anlamadım, bu sınavın şu kısmında ne kastediyorsunuz, burada ne yapmak lazım vesaire. Bunu en başta yapınız ki son dakikalarda belki hoca meşgul olur, başkalarının sorularını cevaplamaya çalışır. E, bu sefer siz de hani zaman sıkıntısı yaşamayınız bu doğrultuda. Şimdi beşinci olarak önemli olan e, konu, dikkat etmeniz gereken konu zamanınızı iyi bir şekilde ayarlamak. Şimdi bu en önemli konulardan bir tanesi. Şöyle ki pek çok defa sınavımızı yaparız ama e, zamana takılırız, zaman yetmez, e, istediğimiz soruları yapmamışızdır e, vesaire. Aklınıza bin bir türlü farklı senaryoda geliyordur muhtemelen. Ve bu da tabii ki genellikle zamanınızı iyi yönetemediğinizin bir göstergesidir. Şimdi zamanınızı iyi bir şekilde yönetebilmek aslında soruların türlü türlü olduğunu anlamaktan geçiyor. E, zamanınızı iyi bir şekilde kontrol edin ve iyi bir şekilde kontrol etmek için tabii ki bazı şartlar, bazı ipuçları sizlerle paylaşmak istiyorum. En temelde ne kadar zamanınızın olduğunu anlamanız gerekiyor. altmış dakika mı, doksan dakika mı, iki saat mi vesaire. Ne kadar zamanınız olduğunuza bakın. Bu ne kadar zamanı kaç soruya ayırmanız gerektiğine bakın ve böyle soru başına aşağı yukarı kaç dakikanız olduğuna bakın. Eğer farklı soru türleri varsa mesela şu soru türleri şu kadar dakika, bu soru türleri bu kadar dakika ayırabilirim diye bakınız. Mesela bazı sorular daha çok zaman ister, bazıları daha az zaman ister. Bunu iyi bir şekilde anlamak bazı soru türleri orantısız bir şekilde fazla zaman harcamamanıza yardımcı olacaktır. Çünkü bu sefer istemediğiniz ya da ihtiyacı olmayan e, yanlış bir şekilde bazı sorulara çok fazla zaman yüklerseniz bu sefer daha çok ihtiyacı olan sorulara daha az zaman yüklemenizle birlikte bu sefer istediğiniz puanı belki elde edemeyeceksinizdir. Şimdi bununla aslında etkileşimde olan ikinci konumuz e, bildikleriniz ile başlamanız. Bildikleriniz ile başlarsanız, ilk önce onları kenara bırakabilirseniz, burada tabii ki olabildikçe az zaman harcıyor olacaksınız ve daha çok zamanı biraz da daha çok zorlanacağınız, daha az bildiğiniz sorulara harcıyor olabileceksiniz ve bu sorularda daha fazla zaman harcayarak Burada belki daha yüksek puan alma ihtimalinizi de yükselteceksinizdir. Çünkü o ilk bildiğiniz sorularda fazla zaman harcamanıza gerek yok. Zaten biliyorsunuz bu soruları. Ve bu da size bir sakinlik, bir esenlik verecektir. Çünkü bu bilmediğiniz sorulara daha fazla zaman harcama lüksüne sahip olduğunuzu bileceksinizdir. Zaman yönetimi bağlamında üçüncü konumu sizlerle bahsetmek istediğim şey, üçüncü ipucu, hızlı yapabileceğiniz soruları da yine ilk önce yapmanız. Sadece bildikleriniz değil, belki tam anlamıyla bilmediğiniz ama hızlı bir şekilde çözebileceğiniz soru varsa onu da tekrar başa almanız. Ee, kolay olması aslında zaman ile de önemli ölçüde orantılı ama her zaman öyle olmasına gerek yok. Belki soruyu biliyorsunuzdur, kolay bir şekilde yapabileceksinizdir ama çok zaman alacak uzun bir sorudur belki. Bu bağlamda yine belki daha az zaman ihtiyacı olacak soruları ön plana almak isteyip sonrasında zamanınızın geri kısmını daha çok zaman alacak sorulara harcayıp yine bu şekilde zaman planlamanızı yapmak isteyebileceksinizdir. Son olarak bu bağlamda sizlerle paylaşmak istediğim şey, eğer sorularınızda bir puan belirtilmişse, yani hangi sorunun kaç puan size getireceği belirtilmişse, o zaman puanı fazla olan sorulara tabii ki daha fazla zaman harcamak lazım. Çünkü buradan daha fazla puan toplayacaksınız. Nihayetinde puan toplamanıza daha büyük bir ağırlığı var. Buraya daha az zaman harcamak tabii ki zamanınızı iyi yönetmemek anlamına gelir. Bu bağlamda dikkat olmamızda fayda var. Zaman yönetimi hakkında bu arada hazır zaman hakkında konuşuyoruz. Bir videom var. Zaman yönetimi videoma da bakmak isteyebilirsinizdir. O tam sınavlar ile yüz birebir orantılı değil, alakalı değil. Daha çok hayatınızdaki zamanı yönetme ile alakalı ama yine de ilginizi çekiyor olacağını düşünüyorum. Bu bağlamda <laughs> eğer kanalıma da abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız lütfen. Bu videonun beğen tuşuna basmayı unutmayınız deyip isterseniz devam eden bir sonraki konuya, ee, bu sınavları başarılı bir şekilde arda bırakabilme, iyi bir şekilde hazırlanabilme bağlamında altıncı sizlerle konuşmak istediğim konu soruları iyi bir şekilde kavrama, iyi bir şekilde okuma. Ee, şimdi çok belki basit gelebilir kulağa, belki ya bunu zaten kim yapmıyor ki diyebilirsiniz ama belki de en büyük problemlerden bir tanesi bu. Herhangi bir öğrencinin herhangi bir sınav ile karşılaşabileceği en büyük problemlerden bir tanesi budur. Ee, sizin bildiğiniz bir sınavda önemli değil. Sınavda önemli olan şey karşı tarafa neyi geçirebildiğiniz. Yani eğer sözlüyse sözlü bir şekilde neyi geçirebildiğiniz, yazılıysa eğer yazılı bir şekilde neyi karşıya geçirebildiğiniz. Sizin bildiğinize kimse bakmaz. Sizin neyi nasıl ifade ettiğinize bakılır. Eğer siz bir şeyleri biliyorsanız ama soruyu yanlış okuduğunuz için, hızlı okuduğunuz için e, soruyu iyi bir şekilde anlamadıysanız, iyi bir şekilde kavramadıysanız bunu iyi bir şekilde kağıdına dökemeyeceksiniz, iyi bir şekilde telaffuz edemeyeceksiniz ve bu sebepten dolayı bildiklerinizi sınava yansıtamayacaksınız ve potansiyelinizin altında bir not alacaksınız ve bu da sizi tabii ki üzecektir. Bu sebepten dolayı Ee, bir soruyu iyi bir şekilde okumaya yeterince zaman harcamayı unutmayınız. İyi bir şekilde bir soruyu anlamaktan tasarruf etmek iyi bir zaman yönetim stratejisi değildir. İyi bir şekilde kavramanız lazım. Bunun kesinlikle ve kesinlikle bir alternatifi yoktur. Yedinci, yedinci <laughs> sizlere bahsetmek istediğim konu, her soruyu bir puzzle olarak görünüz. Bundan ne kastediyorum? Şimdi puzzle'lar vardır ya, hani e, Rubik's Cube vardır. E, kübü hani e, bir şeyleri oynatıyorsunuz e, ve onunla birlikte hani renkleri aynı e, hizaya gelmesini e, hedeflersiniz. Ya da e, mesela e, puzzle'lar vardır. Farklı mesela dörtgenler, işte dikdörtgenler vardır. Onlara oynatıp yine mesela A'dan B'ye mesela gitmeye çalışırsınız vesaire. Önemli olan şey burada şunu kavramanız. Pek çok puzzle'daki mantık şudur. Oynatabileceğiniz kısımları oynatmak ve sonrasında oynatamadığınız kısımlarda kavramanızla birlikte oynatabildiğiniz kısımları kavramanız birlikte bu sefer oynatıp boşluğu bulup o boşluğu kavramanızla birlikte bu sefer puzzle'ı çözmek. Bir sınav sorusu aslında birebir bununla aynı şeye sahip, aynı mantığa sahip. Bir herhangi bir sınav sorusunda oynatabileceğiniz bölümler vardır, etkileyebileceğiniz bölümler vardır ve oynatamadığınız, etkileyemediğiniz bölümler vardır. Puzzle mantığıyla birlikte bu sefer neleri çözebileceğinizi, neleri etkileyebileceğinizi anlamak, zamanınızı oraya doğru yöneltmek, etkileyemediğiniz faktörleri kenara itip zamanınızı bu şekilde o soru bünyesinde etkili bir şekilde yönetmek çok ama çok önemli. Bir sınava bu sebepten dolayı bence sadece sınavlar değil, herhangi karşılaştığınız, karşılaştığınız problemlere bence bir puzzle mantığıyla yaklaşınız. Sekizinci olarak sizinle e, sınavlar bağlamında konuşmak istediğim şey, sınavınız bittiği anda kesinlikle ve kesinlikle sınavınızı kontrol ediniz ve bu kontrol etme için de yeterince zaman harcayınız. Evet, kontrol ettiğiniz zaman bazen şüphe ortaya çıkabiliyor. Ya bu soru için acaba şu cevabımı verseydim, bu cevabımı verseydim. Şimdi kontrol ettikten sonra eğer yüzde yüz emin değilseniz bir şeyi hatalı yaptığınıza, bence genellikle ilk aklınıza ne geldiyse onu o şekilde bırakınız. Eğer şüphe varsa ve emin değilseniz aşağı yukarı eşit ağırlıklı iki seçeneği düşünüyorsanız, iki cevabı, iki yorumu düşünüyorsanız ilk cevabınızı bırakmakta genellikle fayda var. Bu da genellikle hani beyindeki e, İngilizce olarak heuristics dediğimiz, yani beyninizin kısa yolları e, bağlamında e, sizin hafızanıza e, çabuk bir şekilde girip orada ne varsa onu ön plana çıkartıp sizin de o doğrultuda onu ilk önce yazmanız. Aslında bunun mantığı budur. E, ama bu sadece dediğim gibi eğer eşit ağırlıkta iki cevabın arasında kaldıysanız, yok sınavınızı kontrol ettiniz ve gerçekten bir şey yanlış yaptığınıza kanaat getiriyorsanız onu tabii ki değiştirmekte fayda vardır. Dokuzuncu olarak sizlerle konuşmak istediğim şey, ee, Umudunuzu ve benliğinizi, kimliğinizi, yani varınızı yoğunuzu bir sınava bağlamayınız. Yani şuna esasında demek istiyorum. Siz bir sınavdan çok daha fazlasısınız. Siz sadece bir sınav değilsiniz. Bir sınavdaki not değilsiniz. Siz atıyorum sınavdan otuz aldıysanız siz otuzluk bir insan değilsiniz. Çok daha fazlasısınız. Kendinizi sadece bir sınavla kısıtlamayın. Bir sınavla e, sınırlandırmayın. Evet, sınav iyi geçmemiş olabilir. Sonrasında tekrar denersiniz. Belki deneme fırsatınız yoksa o belki istediğiniz üniversiteye gidemeyeceksiniz vesaire. Tamam, olabilir. Bunlar önemli şeyler. Ee, küçük hor görmek istemiyorum. Ee, önemini azaltmak istemiyorum. Ama şunu demek istiyorum. Yani sadece ve sadece o sınavdan ibaret değilsiniz. Siz bir insansınız, kişiliksiniz. Ee, çok kıymetli bir varlıksınız. Önemlisiniz. Ee, seviliyorsunuz. Ee, bunları aklınızda bulundurduğunuz takdirde o zaman sadece sınav bitti, o zaman benim hayatım da bitti, ben de bittim deyip maalesef bu bağlamda da kendisine e, üzücü şeyler yapan insanlar var. Hiç bunun gibi şeylere e, gerek yok. E, umudunuzu, benliğinizi, kimliğinizi yitirmeyin. Her zaman için hayatta ikinci, üçüncü, beşinci, onuncu imkanlar e, ortaya çıkacaktır. Yeter ki siz çalışmaya, çabalamaya devam edin. Bir noktadan sonra e, birisiyle karşılaşırsınız, bir fırsat karşınıza çıkar. Eğitiminizi bir şekilde devam ettirirsiniz ve istediğiniz, umduğunuz noktalara e, biraz daha zaman harcayarak belki ama bir nokta tekrar varıyor olacaksınız. En azından ben böyle düşünüyorum. Son olarak sizlerle bu bağlamda paylaşmak istediğim şey, her zaman için bir sınavda ama genel olarak hayatınızda da hayırlısı ve demeyi e, biliniz, unutmayınız. E, çünkü e, yaptığınız, çabaladığınız, elinizden gelen demek ki bu kadarmış yani. İkinci kez denersiniz, üçüncü kez denersiniz. Ama bazı şeyi sonsuza dek zorlamanın bir anlamı yok. Yaptınız, olmadı. Belki e, bu işteki e, en hayırlısı buymuş. Tabii ki hiç çalışmadan hayırlısı demenin bir anlamı yok. Ama çalıştınız, çabaladınız, her şeyi yaptınız ve olmadı. Sağlık olsun. Yani hayatın sonu değil, dünyanın sonu değil. E, çabalarsınız, başka şey denersiniz. Kurumsal hayat olmadı, girişimcilik denersiniz. Üniversite olmadı, e, çıraklık üzerinden bir şekilde gelişirsiniz vesaire. Bir şey her zaman için başka bir kapı açılır, bir kapı kapandığı takdirde. Bu sebepten dolayı siz umudunuzu, ümidinizi yitirmeyin. Güzel bir insan olmaya çalışın, çabalayın. Bir noktadan sonra bir şeyler e, muhtemelen bir kapı e, açılacaktır ve siz de orada e, belki e, ilk başta üzüldüğünüz e, şeylerin belki kat kat daha güzeliyle karşılaşıyor olacaksınızdır. Umarım videonun faydası olmuştur. Öyleyse eğer lütfen beğen tuşuna ve abone olma tuşuna basmayı unutmayınız. Bundan daha ötesi umarım hayatınızda bir güzellik katma imkanı bulmuşumdur bu video aracılığıyla. Herkese sağlıcakla kalınız demek istiyorum. En iyi dileklerimle. Umarım yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.